Selamlar, selamlar, selamlar. Direkt konuya gireceğim. Kart düşürdüğümü kimse görmedi bu arada. Hiçbir şekilde öyle konuşmaydı falan filan onlarla uğraşmayacağım. Direkt videoya geçelim. Çok uzun sürmesini istiyorum. Çok da uzun sürmez muhtemelen. 10 dakikayı geçmeyecek video olacaktır. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Size sihirbaz olmak için gerekli olan en önemli el çabukluğu hareketlerini göstereceğim. Türkçesi ne oluyor bilmiyorum ama fake cut, yani sahte kesme falan gibi Türkçe çevirebiliriz. Videonun başlığını ne koydum hiçbir fikrim yok. <laughs> Çünkü hala düşünüyorum videonun başlığı için. Geçen hafta duyurusunu yaptığım gibi size kartları karıştırmamayı öğreteceğim galiba <laughs> tam olarak. Neyse, öğrettiğim zaman görürsünüz. Şöyle ki bütün numaralarda olmasa da birçok numaranın, yani binlerce numarayı yapabilirsiniz bu numaraları öğrendiğinizde. Çok önemlidir ve ben size en kolaylarını ama göze en güzel görünen, en ikna edici olan şeyleri göstereceğim. Kartları karıştıracağız. Karıştırdığımızı sanacak karşı taraf ama biz hiçbir zaman karıştırmayacağız. Kartları kontrol etmeyi öğreteceğim size. Kartların üzerine nasıl kontrol sahibi olursunuz? Nasıl istediğiniz kartı istediğiniz pozisyondan istediğiniz şekilde çıkartabilirsiniz? Bunu öğreteceğim. En temel numaralardan biridir bu. Gerçekten öğrenirseniz eğer etkili bir şekilde birçok kez birçok yerde yapabileceksiniz. Hazırsak başlayalım mı? Şöyle ki size birazdan öğreteceğim teknikleri, sadece bu teknikleri kullanarak binlerce sihir numarasını artık yapabilir hale geleceksiniz. Hazırsak başlayalım mı? Şöyle ki zaten kartın hepsi farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Rastgele bir kart seçmesini isteyebilirsiniz. Karşı taraftan seçtiği kart maça 7 olsun. Maça 7 desteğin üzerine koyacağım. Net bir şekilde görebiliyorsun. Elimde başka hiçbir şey yok. Kartları keseceğim. Takip et. Parmaklarımı şıklatacağım. Ve kart desteğinin üzerine çıkacak. Peki bunu nasıl yaptık? Hemen göstereyim. En basit bildiğiniz gibi kart kesme hareketleri. Kart nasıl kesilir? Bu şekilde kesersin. Alttaki deste üste gelir falan filan. Bizim yaptığımız şey şundan ibaret. Kartları bu şekilde tutuyoruz. İşaret parmağıyla bu şekilde çıkartıyoruz üstteki desteği. Alıyoruz. Normalde kesme bu şekilde yapılacak ya. Biz şu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde aldım. Üstteki parçayı bu elime aldım. Alttaki parçayı masaya koydum. Üstteki parçayı yine masaya koydum. Yani hiçbir şekilde kartların yeri değişmedi. Şöyle göstereyim. Kupasını takip et. Kartları kesiyorum. Ama hiçbir zaman kesilmiyor. Kart kesmek herkesin yaptığı bir şeydir. Bütün sihir numaralarında hemen hemen kartları keserek karıştırırsınız. Bunda hiçbir zaman kartları karıştırmadan kesebilirsiniz. Ama hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor karşı tarafın görünmesi için. Yani çok da böyle göstere göstere yapmadığınız sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Direkt hızlı bir şekilde kartları kesersiniz. Ha, ben bu arada ikna edici olsun diye kartları bu şekilde elime aldıktan sonra alttaki desteği direkt yere koymak yerine şöyle bir kere vuruyorum. Hiçbir anlamı yok.
Ama güzel gözüküyor ve yapıyorum. İkna edici oluyor. Emin olun ki karşı taraf bunu görmeyi beklemedikleri için ikna olacaklardır. Ve kartları gerçekten kestiğinizi düşüneceklerdir. Yani şöyle yapabilirsiniz. Direkt en üstte koyduğunuz kartı elinizle kestiniz. Kartın burada olduğunu düşünüyor ama burada takip et kartını falan filan deyip istediğiniz gibi kartı istediğiniz yerden çıkartabilirsiniz. Sonrası size kalmış zaten. Bununla ilgili birçok numara öğreteceğim size daha. Bu arada takip, beğeni, yorum bir şeyler falan filan yapabilirsiniz. Abone olun. Sosyal medya hesapları. TikTok'ta canlı yayın açıyoruz. Oraya gelebilirsiniz. Orada sihir numarası öğretiyorum. Bayağı sihir numarası öğrettim. Bak göz atabilirsiniz. İkinci kart kesme hareketi şöyle ki az önce bu şekilde kestik ya kartları. Bu sefer şöyle yapacağız. İki kere kesiyoruz. Üç kere kesiyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İki kere kesiyoruz. 3 tane parçaya ayırıyoruz. Bunun isimlerini gerçekten bu arada ben bu numaraları öğrenirken İngilizce olarak öğrendiğim için Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Ama Türkçesi var mı onu da bilmiyorum. Ama Türkçesini bulabilirsem videonun başlığına bir yerlere şu anda geçiyordur muhtemelen yazı. Ama gerçekten bilmiyorum, özür dilerim. Direkt yaptığımız şey çok basit. Kartları iki parça, üç parçaya ayırıyoruz ve kesiyoruz. Bunu hızlı bir şekilde yaparsanız ikna edici bir şekilde görünür ama kartlar hiçbir şekilde karışmıyor. Şöyle göstereyim. Kupa 5'i görebiliyorsun. 1, 2, hiçbir şekilde karışmadı. En üstteki desteği alıyorsun aynı şekilde. Şu tutuşu hep kullanacağız bu arada. Bunu elinize alışsın yani. Tekrar göstereyim. Üstteki parçayı alıyorum. Tekrar kartları kesip buraya koyuyorum ama bu şekilde tutuyorum. Böylece hiçbir şekilde karışmıyor kartlar. Alttaki parçayı yere koyuyorum. Ortadaki parçayı ortaya koyuyorum. Üstteki parçayı üste koyuyorum. Yani kartları bu şekilde ayırıp tekrar düzeltiyorum. Bu arada şunu yapmamaya çalışın. Az önce yaptığım bir hataydı. Şöyle yaparken kartlar bu şekilde oluyor ya. Bunu yapmamaya çalışın. Direkt hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Güzel olur, eğlenceli olur. Eğlenceli bir numaradır. Dikkat etmeniz gereken çok bir detay yok. Dediğim gibi önce numaranın nasıl yapıldığını öğrenin. Ki size gösteriyorum, şu anda öğreniyorsunuz zaten. Sonrasında birazcık çalışarak hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Böyle yavaş yaparsanız karşı taraf takip eder ne yaptığınızı ve çözerler numaranızı. O yüzden hızlı bir şekilde yapmak en önemlisi. Hızlı bir şekilde tak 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 diye yapabilirsiniz. Şu an siz numarayı bildiğiniz için, ne göreceğinizi bildiğiniz için dikkatli bakıyorsunuz. Ama sihir numarasını yaparken karşı taraf böyle bir şey yapmanızı beklemeyecektir. Ve siz yaptığınızda hiçbir şekilde böyle bir şey beklemedikleri için, tahmin etmedikleri için kolay bir şekilde numarayı tamamlayabilirsiniz. Bu arada bu numarayı kart oyunlarında falan da kullanabilirsiniz. Hile yapmak için. Ben bir şey demiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Buna double undercut deniyor. Yani şöyle ki en üstteki kartımız karo 4'müş. Karo 4'ü izle. En üstte koyuyorum destenin. Sonra kartları gerçekten görebilirsin. Gerçekten kesiyorum. Oo, çok çok biraz fazla fırlattım. Sorun değil. Şöyle ki bir, iki kere kesiyorum kartları. Kart desteğinin üzerine geliyor. Bunu da yavaş çekimde göstereyim. Fırlattım.
Ve 1 ve 2. Bu kadar. Kamerada nasıl gözüktüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ellerimi yanlış tutuyor olabilirim. Kameraya yanlış bir şekilde görünmüyor olabilir ki görünmüyorsa videoyu tekrar çekmem <laughs> gerekecek. Şu anda kendimi izleyemiyorum. Umarım güzel yapıyorumdur. Hiçbir fikrim yok. Kestiniz. Kestikten sonra 1 ve 2 dediğinizde kart yukarıya çıkacaktır. Nasıl yapıldığına gelirsek. Yine aynı şekilde kartların bir kısmını buraya alıyorsunuz. Bu şekilde tutacaksınız. Tabii ben biraz fazla tutuyorum şu anda. Siz biraz daha küçük tutun. Karşı taraftan görünmez. Özellikle parmağınızı şu şekilde bastırdığınızda karşı taraftan görünmez. Sonrasında şu alttaki kısmın yarısını alıp üste koyacağız. Sonra bir kısmını alıp tekrar üste koyacağız. Hepsini. Şöyle göstereyim. Yarısını aldım. Buraya koydum. Parmağımla tuttum. Alıp üst tarafa koyuyorum. Hepsini alıp üst tarafa koyuyorum. Bu kart. Tabii ki bu kart açık bir şekilde durmayacağı için kimse fark etmeyecektir. Kartları alıyorsun bu şekilde. 1, 2. Bu kadar. Buna da çalışabilirsiniz. Üçüncü teknik oldu değil mi bu? Dördüncü tekniğimiz şöyle bir şey. Direkt aynı şekilde kartları kesiyorum. Aynı şekilde tutuyorum. Görebilirsin. Tuttuktan sonra bu sefer üst taraftan kesiyorum. Seçtiğimiz kart hiçbir şekilde değişmiyor. Tekrar göstereyim. Kartları üst taraftan 1, 2 şeklinde alıyorum. Bu arada kartı şu şekilde tutmayla ilgili hemen küçük birkaç ipucu vereyim. Kartları kestiniz. Buraya atarken birazcık ön tarafa doğru atın. Sonra alırken de buradan aşağıya doğru bastırarak şöyle düzeltirsiniz. Bu kadar basit. Yani çok da bir zorluğu yok. Ön tarafa doğru atın. Sonra düzeltin. Bu kadar. Veya işte biraz alt tarafa doğru attıysanız da aşağıya doğru attıysanız yukarıya doğru kaldırarak düzeltirseniz yine aynı şekilde tutuyor olacaksınız. Veya aynı şekilde şöyle yapabilirsiniz. Kartı alıp buraya bu şekilde tutabilirsiniz. O da size kalmış. Teknikleri hızlı hızlı geçiyorum. Umarım anlayabilmişsinizdir. Umarım başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Çok çalışmanız gerek bu numaralara. Hani rahat bir şekilde yapabiliyor olmanız gerek. Çok basit numaralardır. Çok fazla çalışmanıza gerek kalmayacak. Hani şöyle 1-2 gün üzerinde çalışsanız bu tekniklerin ezberleyip 1, 2, 3, 4 diye. Benim videomu mesela işte kaydedilenleri alın, like atın, ne bileyim beğenilenler gözüküyor ya YouTube'da. Oradan sürekli açıp açıp birinci teknik, ikinci teknik, üçüncü teknik şeklinde bakabilirsiniz. 4 teknik mi öğrettik şu anda? 1, 2, 3, 4 tane teknik öğrettik. Video çok uzamaması adına hızlı hızlı anlatıyorum. Umarım yanlış bir şey anlatmıyorumdur veya eksik anlatmıyorumdur. Eğer sorunuz falan olursa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda ne tür videolar görmek isterseniz burada, neyin sırrını öğrenmek isterseniz veya gösterimi izlemek isterseniz, canlı yayın kayıtlarımı izlemek isterseniz yorumlara yazın. Size bırakıyorum. Hatta hangi nesneyle sihir yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Ne kadar absürt nesne olursa deneriz. Belki eğlence olur. Şöyle ki şimdi size kart kesme, kart kontrol teknikleri öğrettim. Yani kartı istediğiniz sırada kontrol edebilmeyi öğrettim. Şimdi şöyle bir şey öğreteceğim.
Karşı tarafa istediğiniz kartı seçtirme. Buna force deniyor. Yani Türkçe'de güç falan olarak çevrilmiyordur herhalde, bilmiyorum ama force tekniklerini öğreteceğim şimdi size. Force nedir? Ya dediğim gibi karşı tarafa istediğin kartı seçtirme gücü. Kartların hepsinin farklı olduğunu görebiliyorsun. Bir şey yapacağız ve karşı taraf bizim istediğimiz kartı seçecek. Mesela kupa 3'ü seçecek. Bu tarz bir şey yapalım mı? Şöyle ki dediğim gibi en kolay teknikleri öğretiyorum. Daha zor teknikleri ilerleyen haftalarda öğreteceğiz. Abone falan filan biliyorsunuz sosyal medya. Şöyle bir şey yapacağız. Kartların hepsi farklı görebiliyorsunuz. Karşı taraftan kartı kesmesini istiyoruz. Kartı kaldırsın, ters çevirsin ve tekrar destenin içerisine koysun. Herhangi bir yerden kesebilir. Rastgele diyelim ki bu şekilde kaldırdı ve kesti. Ters çevirerek. Sonra bunu tekrar yapmasını istiyoruz ama biraz daha fazla kart almasını istiyoruz. Tekrar bu hareketi yapacak. Kaldırdı, kesti ve tekrar koydu. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakalım nerede kesmiş. Burada kapalı olan ilk kart karşı tarafın seçtiği kart olacak. Tüm kartların farklı olduğunu görüyorsunuz. Az önce size demiştim, kupa 3'ü seçtirmeyi öğretiyordum şu an. Gördüğünüz gibi seçilen kart kupa 3. Bunun tekniği de zaten aynısını dediklerimi yaparsanız siz de yapabilir hale geleceksiniz. Çok basit bir kart seçtirme yöntemidir. Türkçe çok zor. <laughs> Şöyle ki en üstteki kartı takip ediyoruz. En üstteki kartımız kupa kızı. Hangi kartı seçtirmek isterseniz o kartı destenin üzerine koyuyorsunuz. Kartların bir kısmını ters çeviriyor. Buradaki kart. Sonra daha fazla kartı alıp ters çevirdiğinde buradaki kart, yani kapalı olan en üstteki kart bizim kapalı olan ilk kartımız oluyor. Böylece seçtikleri kartı da bilmiş oluyoruz. Hangi kart seçeceklerse tahmin etmiş oluyoruz. İsterseniz bu tarz teknikleri şey yapabilirsiniz. İşte kesti, tekrar kesti karşı taraf. Sonrasında burada kapalı olan ilk kartı al bana gösterme diyebilirsiniz. Sonra aldı adam. Kendisi bakıyor. Siz zihin okumayla seçtiğin kart neydi bu? Kupa olduğunu düşünüyorum. Kırmızı olduğunu düşünüyorum falan. Zihin okuma tarzında bu tarz bir şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki benim az önce yaptığım gibi seçtiğiniz kartı unutmamanız şartıyla. Yine çok kolay bir kart seçtirme tekniği. Elinizdeki kartı karşı tarafa karıştırtabilirsiniz. Karşı taraf karıştırdıktan sonra elinize alıp kartları iki deste halinde ayırmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Yapamadım. Bu şekilde iki deste halinde ayırmaya başlıyoruz ve karşı taraftan bize dur demesini istiyoruz. Herhangi bir yerde dur, dur diyebilirler. Hiç fark etmez. Ne zaman dur dedikleri hiç önemli değil. İstediğimiz kadar devam edebiliriz. Mesela diyelim ki burada dur desin. Şu anda elimde iki tane gördüğünüz gibi deste var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçmesini istiyoruz. Hiçbir psikolojik hile yok. Bunu seçti, bunu seçti. Hiçbir önemi yok. Eğer ki bunu seçerse ben buradaki kartın altında kupa 5 olduğunu biliyorum mesela.
Gördüğünüz gibi. Buradaki kartın altında da maça 10 olduğunu biliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ve kartların hepsi farklı. Bunu isterseniz şey yapabilirsiniz. Buradaki kartsa bakmıyorum ben. Sen bak işte ezberle kartı kapatıyorum. İşte zihnini okuyorum veya ne bileyim daha öncesinden bir kağıda maça 10 yazıp cebinize falan koyabilirsiniz. O tarz bir gösteri yapabilirsiniz. Size kalmış. Yaratıcılık sınırsız. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çok basit. Nasıl yaptığımıza gelelim. Şöyle ki Kupa 5 veya maça 10 benim şu anda kullandığım ama siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Destenin en üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Kupa 5 ve maça 10'um var. Destenin en üzerine koyuyorum. Kartları bu şekilde dağıtırken tahmin edebileceğiniz gibi Kupa 5, maça 10 ve diğerlerini üzerine doğru koyuyorum. Ne zaman dur dedikleri hiç önemli değil. Çünkü finalde kartı bu şekilde çevirdiğim için buradaki kart karşı tarafı seçtiği kart Kupa 5 biliyorum daha önceden. Bunu seçseydi maça 10 diyecektim. İki tane ihtimal var. İki karttan herhangi birisini seçecek. Başka bir şansları yok. Eğer ki karşı taraf öncesinde kartı karıştırırsa, desteği karıştırırsa ne yapacağız? Diyelim ki bu şekilde karıştırdı. İstediği kadar karıştırabilir. Karşı tarafa şey yapın. Desteği aldığınız zaman gördüğün gibi elindeki kartların hepsinin farklı değil mi? Hepsinin farklı olduğunu görüyorsun. Derken en sondaki iki kartı ezberlemeniz yeterli. Kupa kızı var, maça 6 var. Onu aklına yaz. Sonrasında birkaç de öğrettiğim sahte karıştırmayı yapabilirsin. Ve açarken zaten burada kupa kızı var. Burada maça 6 var. Üzerine sayıp devam edebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Bir sonraki tekniğimiz şöyle. Kartları geçeceğim. İstediğin bir yerde dur diyebilirsin. Mesela diyelim ki burada dur desin karşı taraf. Buradaki kartın kupa 4 olduğunu çoktan biliyorum. Şöyle ki göstereyim. Kupa 4 değil mi? Peki bunu nasıl yaptık? Şöyle hemen göstereyim. Desteğin altındaki kartı ezberliyoruz veya en üstündeki kartı ezberliyoruz. Bu altta kupa 4'ümüz var. Üstte de kupa papazımız var. Kartları kesiyorum. Aynı şekilde burada tutuyorum. Sonra kartları geçerken duruyorum. Bu kadar. Geçip geçip burada duruyorum. Sonrasında eğer ki buradaki kartı seçerlerse buradaki kartı göstereceksen zaten bu az önce en üstteydi. Kupa papazıydı. Şöyle gösterebilirsin. Veya bu kartı göstermek istiyorsan da kupa 4 olduğunu bu şekilde gösterebilirsin. Gayet basit bir şekilde. Kartı aldın. Bu şekilde tuttun. Geçtin, geçtin, geçtin. Dur dedikleri anda hepsini bırak. Bu kadar. Ne zaman dur derse karşı taraf. Dur demezse bütün kartları bırakıp tekrar başlayabilirsin. Hiç fark etmez. Kartları kesiyorsun. Tutuyorsun. Geçiyorsun. Düştü. <laughs> Bu şekilde yapmak zor. Geçiyorsun. Dur dediği yerde hepsini bırakıyorsun kartların. Ve sonrasında zaten istersen bu kartı, istersen bu kartı gösterebilirsin. Bu son öğrettiğim numara gerçekten profesyonel bir numaradır. Yani hemen hemen bütün sihirbazlar tarafından kullanılmıştır ve şu anda kullanılmaya devam ediyor. Bu tekniği eğer günümüz sihirbazlarını, kart sihirbazlarını izlerseniz bu tekniği bolca kullanıldığını göreceksinizdir. Eğer ki güzel bir şekilde çalışırsanız çok başarılı bir şekilde yapabilirsiniz bu numaraları. Sadece şu anda benim bu videoda öğrettiklerimle beraber 1000'den fazla kart numarası yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış, yapabilme sınırlarınıza kalmış. Benim öğrettiğim numaraları çok daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Başkalarından öğrendiğiniz numaraları çok daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Kısacası arkadaşlarınızı eğlendirmek için veya bu sihirbazlığı iş olarak yapmak isteyenler için de çok önemli numaralardır. Eğer yeterince çalışırsanız. Çok hızlı bir video oldu. Çok hızlı bir şekilde çektim. Hızlıca anlattım teknikleri çünkü çok fazla teknik, çok fazla detaya girmek istemedim. Hani sıkmak istemedim sizi. Ama bu teknikler, özellikle en sonda öğrettiğim teknikler profesyonel sihirbazlar için, profesyonel sihirbazlar arasında çok sık kullanılan numaralardır. Çok işinize yarayacak numaralardır. Sihirbaz olmak istiyorsanız da işinize yarar. Veya hobi olarak arkadaşlarınızı, çevrenizdeki insanları şaşırtmak istiyorsanız da çok işinize yarar. Sadece bu numaraları kullanarak 1000'den fazla numara türetebilirsiniz veya öğrendiğiniz numaraları kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu hareketlere çalışmanızı istiyorum. Tek istediğim şey bu. Sonrasında yani yorum falan atabilirsiniz. O kadar. Bilmiyorum başka ne demem gerekiyor ki. Onun dışında yorumlara istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa, tam olarak öğretemediğim veya anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın. Haftaya ne görmek isterseniz bu kanalda onu yazabilirsiniz. Bu kadar galiba söyleyeceklerim. Sosyal medya hesaplarım falan biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.